Hazreti Ayşe validemizin ifadesiyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en fazla yaptığı ve en fazla yapılmasını tavsiye ettiği, bizim de her gün namazda okuduğumuz bir dua var. Dua ederken çoğumuz dünyalık şeyler istiyoruz. Ahireti biz genelde ikinci plana koyuyoruz. Bazen üçüncü plana, bazen beşinci, bazen onuncu plana bile koyuyoruz. Ahiret, ibadet, ahiret kazancı maalesef bizim programlarımız arasında genelde olmuyor. Kur'an-ı Kerim'de bir dua var. Bu duayı biz her namazda okuyoruz. Hangi dua? Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azaben nar. Bu ayettir. Aynı zamanda duadır. Bakara suresinin iki yüz birinci ayeti kerimesi. Bir önceki ayette insanlardan bazısı sadece dünyayı hedefler, dünyayı arzular, ahiretten hiçbir nasipleri yoktur bunların Allah buyuruyor. Ama bazıları da şöyle dua ederler. Rabbena, ey Rabbimiz, atina, bize ver, fid dünya haseneten, dünyada iyilik ver, nimet ver, afiyet ver, sağlık ver, helal rızık ver, salih saliha eş ver, hayırlı evlat ver, hayırlı bir yaşam ver, Kur'an anlayışı ver, iyilerle beraber olmayı nasip et, insanların güzel övgülerine nail olmayı nasip eyle, ilim ver, ibadet ver diye dünyalık isterler. Bir de ve fil ahireti haseneten, ya Rabbi ahirette de iyilik ver, kabirden müjdeyle kalkmayı nasip eyle, güzel hesaba çekilmeyi nasip eyle, mahşer meydanında peygamberlerle beraber olmayı nasip eyle, Sırat köprüsünden şimşek gibi geçerek cennetle cemalullah'la müşerref olmayı nasip eyle diye dua ederler ve biz de böyle dua ediyoruz. Ve gine azâben nâr. Allah'ım bizi cehennem azabından koru diye de ilave ediyoruz Rabbimizin öğrettiği bu duayla. Biz bu duayı namazlarda okuyoruz ama ne manaya geldiğini bilmiyoruz. Bakın ne kadar güzel, ne kadar derin manaları var. Bunları öğrenelim ve bu şekilde okuyalım ve Allah'tan hem dünya hem de ahiretimiz için iyilik isteyelim. Sadece elinizi açarak değil, hedefiniz, himmetiniz, gayeniz ikisi birden olsun. Dünyaya dalıp gitmeyin. Bakın ömrümüz tükenip gidiyor. Her an bizim aleyhimize, her an ecelimizin biraz daha yaklaştığını gösteriyor. Onun için sadece dünyacı değil, aynı zamanda ahiret adamı olmanın gayretinde olalım.